Merhaba arkadaşlar, Oyun İle Oyuncu'dan herkese selamlar. Ben Devil Surprise. Ve şimdi sizlerle 3 ayrı modu bir arada inceleyeceğiz. Bu modlar Spider-Man mod, Super Villains in Minecraft and Super Heroes in Minecraft olacak. Şimdi size önce Spider-Man moddan başlayalım. Bu arada bu karakterler adını tam hatırlayamadım, bir modla geliyordu. Tam NPC edit tarzı bir modla geliyordu. Neyse. Hemen örümcek adam zırhımızı üzerimize giyelim. Ve şimdi örümcek adam zırhını giydiğimiz zaman gördüğünüz gibi, bir saniye kasma geçsin. Duvarları tırmanabiliriz. Zıplarız ve tekrar zıplarız. Yani çift zıplama özelliği eklenir. Ve Z'ye bastığımız zaman A atarız. Ha, of, kendime A attım. Neyse. Sallanma tarzı pek özellik yoktur Minecraft Spider-Man modunda. Spider-Man modundan sonra üzerimizi çıkarıp sıradaki modumuza geçelim. Sıradaki göstereceğim Super Villains in Minecraft. Oradan ilk başlayacağım kişi Venom. Venom'dan başlayacağım çünkü Spider-Man düşmanı Venom. Venom zırh, dur biz size önce Spider-Man'in zırhının nasıl yapıldığını göstereyim. Spider Silk Gold bu şekilde yapılır. Ve bunların hepsi normal zırh gibi bu şekilde dizilir. Eğer hızlı geçim düşünüyorsanız bekletip tekrar gelin. Venom'un zırhı yapılamaz arkadaşlar. Venom'un zırhı, bir tane yaratık var. Yaratık spawn egg'i yok. O size saldırdığı zaman Venom'a dönüşüyorsunuz. Tıpkı Spider-Man filmindeki gibi. Hemen şimdi Venom'u giyelim ve Venom. Venom da Spider-Man gibi zıplar ama çift zıplamak yerine çok daha uzağa ve hızlı zıplar. Gördüğünüz gibi. Sonra yine duvarlara tırmanabilir. Ve en sevdiğim özelliği, Spider-Man gibi ağ atar ama attığı ağı R tuşuna basarak gördüğünüz gibi böyle yanda bir tane şey görüyorsunuz, beyaza getirdiğiniz zaman bu tarz bir ağ atar. Şu şekilde. Çok hoş gözüküyor böyle. Bakın. Karşılara falan atıyor. Eminim bu ağla sallanılabiliyordur fakat ben nasıl sallanıldığını anlayamadım.
O yüzden neyse. Şimdi bu ağlardan nasıl kurtulduğunu bilmiyorum. Ben yani Venom'u çok iyi kullanamıyorum ben arkadaşlar. Tek şu zıplama anam. Kaptan Amerika'ya çarptım. Her neyse. Şimdi sırada Loki. Loki oyuna eklenen ve Avengers'da bizim düşmanımız olan karakterdir. Loki elinde bir de Chitauri Scream Factor var. Şimdi Venom'unkileri çıkaralım. Sonra Loki'yi giyelim ve evet. Şimdi Loki oldu arkadaşlar. Loki. Loki'deyken bir saniye F5'e basayım. R'ye basarsanız bomba atarsınız şu şekilde. Bakın. Domuza vurdum. Ve çok az bir ihtimalle dev bir patlama yaratırsınız. Çok az bir ihtimal. Ya da bir domuza gördüğünüz gibi çok sağlam vurur. Ve arada bir patlama yaratır. Şimdi üstümüzdeki çıkalım ve ben size nasıl yapıldığını göstereyim. Loki'nin maskesi bu şekilde. Elmas, demir. Loki'nin zırhı elmas, elmas, altın, altın, altın. Bir de Tesseract'te. Tesseract Gem oyunun World Generation eklediği bir ore'dur arkadaşlar. Sonra Loki Pants ve Loki Shoes bu şekilde yapılır. Çok fazla elmaslı altın istiyor Loki. Yani bence sadece Chitauri yapmanız yeterli olabilir. Çünkü o patlamayı Chitauri sağlıyor. Elinizde Chitauri varken R'ye basarsanız gelir. Tamam, şimdi Chitauru'nun da nasıl yapılır? Chitauri bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Pek şekli benzemese de bu şekilde yapılıyor. Tamam, şimdi geçelim sıradaki düşmanımıza. Düşman dediğim işte. Sıradaki düşmanımız Batman'in düşmanı olan Scarrow. Scarrow giyeyim. Şu şekildedir. R'ye bastığımız zaman gördüğünüz gibi roket gaz atar. Bu gazlar filmde olduğu gibi hayaller öldürerek öldürülmesini sağlar. Bayağı güçlü vurur. Ve Scarrow eğer canınız azaldıysa 4 dakika içerisinde size bir can verir. Yani canınızı fuller. O yüzden Scarrow çok güzel bir zırh. Nasıl yapıldığını da göstereyim. Bu şekilde yapılır. Bu nasıl yapılır? Beatlerle. Bu şekilde zırh yapılır. Bu şekilde kask. Bu şekilde de pantolon. Tamam, şimdi süper kahramanlara geçelim. Sıradaki süper kahramanımız uç. Neyse. Şuradan çıkayım.
Demir Adam. Demir Adam'ın zırhı biraz karmaşıktır. Hemen şuradan. Bunlar gaz tanklar. Şu şekilde yapılır. Scarrow'un attığı gazlardır. Strap falan. Bu da bizim Scarrow'un attığı şeyler. Bunlarla ihtiyacımız var fırlatmak için o şeyleri. Yani bunlardan elinizde bir sürü yapmanız lazım. Şu şekilde yapılır. Gas nozzle işte. Sonra Super Hero Suits. Iron Man. Iron Man şu bayağı karmaşık. Şu şekilde, şu şekilde ve şu şekilde. Iron Man'in kaskında gördüğünüz şu helmet shell şu şekilde yapılır. Bu böyle titanium ingot da titanium ore. Titanium ore da oyuna World Generation'da ekleniyor. Electronics bu şekilde yapılır. Bunu gösterdim. Roketler bu şekilde yapılır. Yine bunu gösterdim. Iron Man'inkiler çok karmaşık çünkü oyunun en iyi zırhı oluyor yani. Iron Man mod. Iron Man'in kendi modu da var ama bu mod eklediğiniz zaman birden fazla kahraman eklendiği için Iron Man moduna pek ihtiyacımız yok. Iron Man uçar. Yani gördüğünüz gibi boşluğa basılı tutarak. Sonra altta da bir tane Jarvis'imiz vardır. Fuel at %100 sir filan der. No more bullets der. Bullets şurada olması lazım. Bunlar. Bullets'i aldığımız zaman R'ye bastığımız zaman atar. Bir de roket atıyordu. C ile gördüğünüz gibi bir de bir patlama yaptı. Heh, 2000 öldürmemişim. Evet, budur. Tamam. Sonra elime de Hulk'ın pantolonlarını alayım. Bir de şundaki şeyi göstermedim arkadaşlar. Powered Suit. Powered Suit. Suit Shell ve Arc Reactor yapılır. Arc Reactor, Vibranium Ore, Diamonds, Titanium ve bunlar. Bunları göstereyim. Vibranium Core'da Vibranium Fragment. Vibranium Fragment'ta Vibranium Ore'u kazdığınız zaman elinize geçer. Biraz karmaşık. Şimdi en kolay zırha gelelim arkadaşlar. Hulk Pants. Hulk Pants şu şekilde yapılır. Vibranium Core, Wool, Diamond ve Purple Dye. Hulk'ı giydiğiniz zaman tamamınız Hulk'a benzemese de elleriniz benzer. Buradaki biraz Hulk'a benzemesi sebebi modda skinleri değiştirebiliyorsunuz. Neyse, onu Streak Water Breathing tarzı güçler verir ve çok yükseğe zıplarsınız. Bayağı yükseğe hatta. Çok güçlü vurursunuz. Ve yerde yürürken Hızlı yürürsünüz ve yere çoğu arada bir çarptığınız zaman patlamalar yaparsınız. Bak gördüğünüz gibi patladı. Neyse. Hulk Pants de böyledir. Etrafta alan kalmıyor arkadaşlar. Sonra Thor. Thor'un Mjolnir, yani oyundaki çekici şurada. Hammer of Mjolnir. Thor'u da giyelim arkadaşlar. Hemen shift. Elimize de Thor. Mjolnir. Mjolnir'i fırlatabiliriz diye biliyorum arkadaşlar. Tam tuşları bilmiyorum. O yüzden biraz Mjolnir'i anlatamıyorum. Özür dilerim. Mjolnir'i fırlatırız. Yıldırım çarptırırız ve bunu ayarlamak için şuradan kontrolden göstereyim. Display document. Göstermiyor. Her neyse. Bu atılmıştı. Fırlatırız. Tam nasıl değiştirildiğini bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden özür dilerim sizden tekrardan. Sonra bu Hammer of Mjolnir'i atalım. Hiç ihtiyacımız yok. Thor'u çıkaralım. Ve son yenilmez. Ha, ilk yenilmez. Kaptan Amerika. Kaptan Amerika'nın sadece zırhı değil, bir de silahı ve kalkanı vardır. Silahın ne olduğunu ben de bilmiyordum. Yeni öğrendim. Böyle havalı bir tipimiz olur. Mor bir kaptan. Kaptan Amerika'nın kalkanı fırlatılır ve elinize geri gelir. Çok uzağa gider ve öyle bir vurur ki tek atışta zombi. Ay zombi demişim. Kaptan Amerika'nın silahı bullet atar. Yine Iron Man gibi bullet gerektirir. Bu kadar. Evet arkadaşlar. Modumuz bundan ibaretti. İleride Minecraft modlu dekorasyon rehberi yapmayı planlıyorum. Böyle modern bir şehir inşa edeceğiz. Bu modlarla, farklı modlarla. Evet arkadaşlar, oyun ile oyuncu mod tanıtımı yaptı. Herkese iyi geceler, iyi günler.